Biz aslında bir avuç fırsatçı sermayenin, maden patronlarının, inşaat simsarlarının vesairenin kanımızı emdiği bir süreç yaşıyoruz şu anda. Ekonomik durum müthiş bir çöküş yaşanıyor. Fakat bu çöküşün bedeli yine her zaman olduğu gibi işçilere, emekçilere, yoksullara, yoksunlara, mülksüzlere ödetilmeye çalışılıyor. Peki bu ekonomik çöküşten bir çıkış var mı? Çıkışı bizim üstümüzden, bizim kanımızı emerek, bizi sömürerek bulmaya çalışıyorlar. Fakat bu mümkün görünmüyor. Biz çok daha berbat günlere doğru gidiyoruz. İşsizliğin çok yoğun olduğu bir süreç yaşıyoruz ve bu yoğunluk önümüzdeki günlerde çok daha artacak. Şu anda çok çapraşık çelişkilerle dolu bir süreç. Mesela AVM'lerin açık olduğu ama küçük esnafın kapalı olduğu önlem adı altında onlar batırılmaya çalışılıyor. Sürekli borçlandırılarak, kredi çektirilerek onlar batırılmaya çalışıyor ve binlerce, yüz binlerce işçi şu anda işsiz kalmış durumda. 1000 lirayla geçinmek zorunda bırakıyorlar. Ekonominin açık biçimde ne halde olduğunun göstergesi aslında sokaklarda net biçimde görülüyor. Biz kriter bazlı Avrupa'ya yakın bir ülke değiliz. Şimdi uluslararası sendikal hareketle katıldığım yüzlerce toplantıda onların kazanılmış haklarıyla bizim işçilerimizin, emekçilerimizin ya da genel olarak halkın, çünkü halk işçileşmiş, işçiler halklaşmış durumda şu anda bu ülkede. Aralarında müthiş bir açı farkı var. Her ne kadar orada bir takım şeyler geri alınmaya çalışılsa da işçi hareketinden bizde durum tam tersidir. Salgın döneminde de bunu net biçimde yaşadık. Mesela o ülkeler aldıkları önlemlerde evet işçilerin kendilerini gözettiler. Sermayeyi gözettikleri kadar onlara da destek önlemler aldılar. Borçlandırarak batırmaya çalışmadılar. Tam tersine destek vererek bu dönemi daha rahat atlatmalarını sağladılar. Onun için biz Avrupa kriterlerine uzaktan yakından yakın bir ülke değiliz. Ya bence seçime götürmemek için ellerinden geleni yapıyorlar şu anda. Fakat bundan kaçışları var mıdır? Hani gidişat böyle devam ettiği sürece ki şu an toplumun hemen hemen her kesimi huzursuz ve bu huzursuzluk giderek yükseliyor. Biz görelim görmeyelim. Aslında hani suskun toplum, edilgen toplum diyoruz ama durum öyle değildir. Tam tersine bütün kesitler huzursuzluklarını dillendirmeye, dile getirmeye başladılar. Ben buradan da çok fazla bir şey çıkacağına inanmıyorum. Bu huzursuzluğun kaynağı olacak aslında. Çünkü o parayla artık geçinmek mümkün değil. Geçim olmayınca seçim olur.